Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yaptık. Poppy Playtime diyordum lan. Skibidi Toilet yetmiş dokuz Part iki yine sızıntılarını şey yapacağız. Arkadaşlar, bir sızıntı paylaşıldı. <coughs> Yanlışlıkla oyuna girdim. <coughs> Arkadaşlar, birazcık hastayım, kusura bakmayın. Eğer öksürürsem. Neyse. Arkadaşlar, burada Titan Speaker'ın kafasının fotoğrafı var. <clears throat> Şimdi bu ne demek oluyor? Titan Speakerman yetmiş dokuz Part ikide gelecek. <clears throat> Çünkü arkadaşlar bir leak, bir leak'te Executor fotoğrafı var. <coughs> Executor fotoğrafı yani leak'i Speakerman'lerin yetmiş dokuz Part ikide önemli bir rol oynayacağını muhtemelen bize gösteriyor. Muhtemelen yetmiş dokuz Part iki oynadığı esnada Titan Speakerman oraya gitti, onların işini bitirdi. Sonra kameramanlardan bir uyarı aldı. Base basıldı, hemen buraya gel diye bir tane, hemen buraya gelmeniz lazım diye bir tane uyarı aldı muhtemelen. Ve buraya geldi. Baksana, çok detaylı gözüküyor. Neyse, şimdi leaklerin tamamını bir Kej adlı kanaldan izleyelim. Ah, bak bütün leakler. Bak arkadaşlar, içinden sahte olanlar da var. Ama bence Speak, Titan Speakerman leakleri gel sahte değil. Yani Titan Speakerman leak'i sahte değil. Çünkü ya yetmiş sekizde bekliyorduk ya da yetmiş dokuz Part ikide bekliyorduk. Ya bak, G-Man kurtarmaya gelmedi. Sen kameraman zaten nasıl ortalıkta yok. Sen G-Man parazitleri zaten o bastı. Geriye tek kalan kişi Titan Speakerman. Ben hani yetmiş sekizde helikopterleri görmedik ya, Speaker helikopterlerini görmedik ya. Bence Titan Speakerman'in yanında onlar gelecek. Ben kamera offline'dan başlamayacak. Başka bir P O V'dan göreceğiz. Bu P O V'da yetmiş sekizden olacak. Yok lan, mantıksız. Yani yetmiş dokuz Part ikide muhtemelen yetmiş sekiz. Muhtemelen Titan Speakerman gelecek. Neyse, çok konuştuk. Leaklere bakalım bir. Bir bok anlamadım. Kendi dediğim kendi dediğimden ne anladıysam Arap olayım ya. <laughs> Valla.
Ben size sahte olanları göstereceğim. Bu gerçek. Bu gerçek. Bu gerçek. Yok lan, bu gerçek değil. Oğlum bu base patlatıldı lan, içeride ne işiniz var? Ve ışınlama, ışınlamaya gelmiş olabilirler. Ama base'in içi kalmadı ki. Bilmiyorum. Bu sahte veya gerçek. Veya T V bir başka T V base'e ışınlanmış olabilir. Neyse. Bence şöyle bir şey olacak. Titan Speakerman gelecek. Titan T V Man'e ağır hasar aldıracak. Duchess kaçacak. Diğer astrolar kaçacak. Tam sonra onların Titan Speakerman onların işini bitirecek. G-Man'le birlikte, tabii G-Man gelirse onun işini bitirecek ve Large T V konteynerleri alıp onlar, onları T V base'e ışınlayacak. Ama başka bir T V base. Ve arkadaşlar bu leak de gerçek. Bu leak'te Titan T V yani Watchman of Doom iki nokta sıfır burada yardım istiyor. Burada bak hasar almış gibi gözüküyor biraz. Bu ne demek? Yani Titan Speakerman'le G-Man bu base'i kurtarmaya geldi. Her taraf mahvoldu ama düzeltmiş olabilirler. Bilmiyorum. Bak bu gerçek. Ya bak bunu zaten biliyorsun. Bu yüzde yüz gerçek zaten. Ama fake olma ihtimali de var. Ama bence gelecek. Ya yetmiş dokuz part birde bekliyorduk ya da yetmiş dokuz part ikide veya yetmiş sekizde. yetmiş sekizde şey geldi. yetmiş sekizde adı neydi onun? Speaker Armada geldi ve yetmiş dokuzda da Titan Speakerman'in gelmesi gerek. Oo bak burada Executor leak'ini görüyoruz. Yani oo bak Executor hançerle Titan T V Man'e hasar vermiş olabilir. Hançeri zaten çok güçlü Executor'ın. Yani burada Titan Speakerman teorimin muhtemelen uyuştuğunu görüyoruz. Ve Detainer Astro Toilet Leak'i. Ama arkadaşlar yetmiş dokuz part bir, yetmiş dokuz part iki röportajında DaFuq Boom açıkladı. beş bölüm sonra gelecek. Şimdi yetmiş dokuz, seksen, seksen bir, seksen iki, seksen dört. seksen dörtte gelecek. seksen dörtte bu seksen dörtte Detainer Astro Toilet gelecek. Bu bölüm de gelebilir, bilmiyorum. Ama beş bölüm sonra demişti DaFuq Boom.
Nasıl bu beş bölüm sonra bak modeli böyle olabilir. Modeli böyle olabilir. Modeli böyle olabilir. Ama bu bölümde gelmeyecek arkadaşlar, haberiniz olsun. Bu sahte yani. O şey sahte değil ama o yani tuvalet görünümü sahte değil ama bu bölümde gelmeyecek. Yani yarı sahte yarı gerçek. Ve buraya detaylı, aa ya da o Larry o Larry gülüyordu ya. Yedek kamera base olabilir burası. Ve fark ettiyseniz Alpha T V var. Upgrade almış. Veya bana modelli geldi bilmiyorum. Burada arkadaşlar Watch Blocks'un arkasındaki halkayı görüyoruz. Bu çok önemli değil. Sigma. Bak bu link sahte. Flashback olabilir ama kamera base eskiden böyle değildi. Bu fake, fake yani trolling. Bak bu trolling ama G-Man'le Titan Speakerman'ı bu base'i kurtaracağını anlamına geliyor olabilir. Ve arkadaşlar ya yine Plunger Man ya da Sim Kameraman. Sim Kameraman iki nokta sıfır. Çünkü onu onu görmüştük. Üstü falan benziyor. Bence bu Plunger Man. Çünkü Dokuz Pop demişti ki yetmiş dokuz Part ikide altmış, altmışıncı bölümdeki konuşmaları öğreneceğiz. Ve sevdiğiniz bir karakter geri dönecek. Ya bu Plunger Man ya Titan Kameraman ya da Titan Speakerman. Yani Alpha T V, Alpha, Alpha Kameraman, Titan Kameraman ve Titan Speakerman'ın gelmesi muhtemelen. Haberiniz olsun. Arkadaşlar birlikte zaten şeylerin ön planda olduğunu, şey Freddy'nin ön planda ol-, olduğunu görmüştük. Geçen ligler, geç, geçtiğimiz liglerde şey görmüştük muhtemelen. Bu şey gelmeden, Hunter gelmeden önceki şeyi. Çünkü Hunter geliyordu arkasından.
Şimdi bu kimin şey olabilir? Bu kimin gövdesi olabilir? Duke mu? Titan Speaker'dan mı? Ya muhtemelen Titan Speaker'da üstü siyah olur. Arkadaşlar, şimdi kesinleştirmek için Titan Speaker'dan üç nokta sıfırın konseptlerine bakalım. Bak, bence böyle olacak. Bence böyle olacak. Ya da bu şekilde olacak. Boyunu birazcık kısaltmışlar lan. Boyu kısa olmasaydı olabilirdi. Aha bak. Bu ligdeki şey bak. Titan Speakerman ligdeki uyuşuyor. O şey yani fanmade'lerden alınmış olabilir. O kafa şeyi fanmade'lerden alınmış olabilir. O yüzden Titan Speakerman gelmesi muhtemelen bu bölümde kesinleşti. on bir dakika oldu lan. Burada Large T V Man'i görüyoruz. Ne yaptığı hakkında hiçbir bilgim yok. Neyse. Linkler bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşçakalın. Bay bay. Bu arada G-Man'in Juggernaut'ı Juggernaut'le işbirliği yapıp kamera base'i kurtarması da muhtemel.